Kolay gelsin.
Senin ne işin var burada?
Yarım kalan işimi tamamlamaya geldim. Duygu'yu alıp gideceğim.
Ne diyorsun sen be?
Anne polis ara.
Kızım bizimle gelecek diyorum. Duymadın mı?
Bırak, bırak!
Hiçbir yere götüremezsiniz kızımı. Daha karışım bu.
İlhan! İlhan! Bırakmam kızımı. Bırakmam kızımı, bırakmam. Bırakmam kızımı. Defolun gidin buradan. Gidin.
Baba! İmdat! Bırak!
Bırakmam kızımı, ölürüm de bırakmam.
Sen bilirsin teyzeciğim.
Aa! Anne! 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 Bırak! Anne! Anne!
Berat! Berat! Hayır! Hayır!
Hayır.
Hayır!
Hayır.
İlhan! İlhan! İlhancığım! İlhan! Kendine gel. Kabus gördün hayatım. İyi misin sen? İyi misin?
Duygu, kızım.
Günaydın baba.
İlhancığım ne oluyor?
Ben bir yüzümü yıkayıp geleyim.
Anne ne oluyor? Niye öyle baktı babam bana?
Ne bileyim kızım. Biraz önce bir kabus gördü. Onun etkisinden kurtulamadı herhalde hala. Aa, kahvaltı mı hazırladın sen?
Hı hı.
Hadi İlhancığım, sen hazırlanmadın mı?
Ben bakarım.
Aa, sabah sabah kim ki bu?
Pilot? Ne işin var bu saatte burada?
Baban aradı, gel dedi. Ben de hemen geldim.
Ne diyecek acaba?
Pilot, gelin buraya.
Terlik orada.
Hoş geldin, gel.
Hoş geldin. Otur. Duygu sen de otur. Pilot bak.
Buyurun İlhan Baba.
Sözü fazla uzatmayacağım. Ben size yani Ali Hoca ile sana tamam dedim. Ama sonra çok düşündüm. Bu söz meselesi bitmiştir artık.
Baba?
İlhan ne diyorsun sen?
Kızım, sen kaçırıldıktan sonra ben her sabah kabuslar görerek uyanıyorum. 2 dakika eve geciksen annen yüreği ağzında kapılarda bekliyor. Öyle değil mi Meral? Kızımız bizim için çok kıymetli pilot. Onun başına bir şey gelecek diye ödümüz kopuyor. Sen de bu konuda anlayış göster lütfen.
Anne sen bir şey der misin lütfen?
Şimdi ben ne diyeyim ki? Yani o gün ne çektiğimizi de bir Allah bir biz biliyoruz. Yani.
Anne sen de mi?
Benim lafım daha bitmedi.
İlhan Baba, artık kabus göreceğiniz bir şey yok. Ben eski hayatımı çoktan geride bıraktım.
Peki o hayatının seni geride bıraktığının bir garantisi var mı? Yok. Kızım kaçırıldı benim. Kızım kaçırıldı. Ben aynı kabusu bir daha yaşatmak istemiyorum aileme. Onun için de bu iş bitmiştir. Anlayışlı ol lütfen.
Baba sen neler diyorsun?
Ben diyeceğimi dedim.
İlhan Baba bakın ben...
Pilot, bu konuda kararım kesin. Üzerinde hiç tartışmayalım. Duygu'yla bir daha görüşmenizi istemiyorum.
Olmaz. Duygusuz yapamam ben, olmaz. Olmaz. Olmaz.
Bu söylediğin asla olmayacak baba, asla.
Kararım kesin kızım. Bu iş bitmiştir artık. Bir daha pilotla görüşmeyeceksin.